Luis Gustavo, Ozan,
Lan dursana oğlum dur. Kime diyorum ben kime? Maç izliyorum diyorum maç maç.
Mert Hakan Yandaş verdi pasını Nova. Mert Hakan koşusunu sürdürüyor.
Yürü git. Lan ısırma telefon. Benim telefonum o ya.
Mert Hakan pasta bu kez hata var.
Niye ısırıyorsun? Şşt, kime diyorum ben kime kime?
Muhammed koşu yaptı. Muhammed Vetrih geliyor.
Dur bana bak.
Niko'ya pas.
Bak Fener gol yiyecek şimdi senin yüzünden.
Niko, Nazım Sangare. Müdahale Nazım'dan.
Oğlum benim diyorum telefonda sen ne yapıyorsun ya?
Serdar hemen Pelkas'ı yolladı. Pelkas.
Şşt, şşt.
Dimitrios Pelkas. Kendi gidiyor Pelkas.
Ya yine geldin arkadaş, tam Fener gol atacaktı ya.
Offside. Offside. Tarık
Maç var diyorum. Fener'in maçı var Fener'in.
hızlı bir şekilde gelme çabası.
<laughs>
Bayrak havaya kalktı.
Ay bir de kafa sallıyor.
Bu da bir önceki pozisyonda Nazım Sangare'nin müdahalesi.
Kime diyorum ben? Kime diyorum kime? Oğlum ben artistlik mi yapıyorsun sen bana?
Burada da bayrak havadaydı.
He? Artistlik mi yapıyorsun? Artistlik mi yapıyorsun?
Direkt vuruşu Papi Djilobodji kullandı.
Ben diyorum Fener'in maçını izleyeceğim.
Güray'a gönderdi. Güray Vural'la geliyor Gaziantep Futbol Kulübü. Güray. Alexandru Maxim.
Şşt.
Luis Gustavo önünde. Maxim ikili çalımı denedi, olmadı. Ancak mücadelesini sürdürüyor. Taç Gaziantep Futbol Kulübü'nün.
Ne oldu? Sevindin mi Fener yenilince? He? Sevinmedin mi? Sevindin mi?
Muhammed'e gelmeden Mert Hakan. Papi Cisse.
Hey! Ne oldu?
Cisse. Mert Hakan.
Ne diyorsun sen ya?
Uzun top Thiam'a.
Ne?
Mame Thiam. Toşka karşıladı.
Anlamadım.
Papi Cisse. Thiam.
Ya bir git arkadaş, bir git, maçı izliyorum sana ya.
Mert Hakan'a pas. Luis Gustavo. Fenerbahçe atan yönü değiştiriyor.
Bak senin yüzünden izleyemiyorum maçı.
Filip Novak.
Şşt.
Filip Novak. Müdahale Kevin'dan. Luis Gustavo.
Bak. Bak gene geldi ya.
Yeniden Ozan.
O da diyor bak bak diye.
Lan oğlum gitsene sen, kime diyorum ben ya?
Marcel Tisserand.
Şşt.
Yalnız o orada müzik sesi geldiğini zannediyor biliyor musunuz?
Bak ben de kızıyorum ama ha.
Bak oyun oynuyor.
Tisserand hücumda kontrol.
He?
Tisserand şimdi dışarıya. Yerde kaldı Tisserand.
Oha.
Sakatlandı.
Bak.
Hemen sağlık ekibi o noktaya koşuyor.
Nasıl? <laughs>
Oğlum açacağız şimdi, açacağız açacağız.
Arkadaşları Tisserand'ın yanına.
Dur bir ya.
Acı içerisinde yerde Marcel Tisserand. İşte yaşananlar. Burada hücuma katıldı. Topu aldı. Sonrasında içeri çevirmeye çalıştığı an bu şekilde yerde kaldı. Papi Djilobodji ile mücadelesinde talihsiz an. Tecrübeli savunma oyuncusu için işte bu müdahale, sakatlandı Marcel Tisserand.
Papi Djilobodji sarı kart görüyor. Yaptığı müdahale sonrası Papi Djilobodji sarı kart. Dakika 54. Sekerek, aynı zamanda kendini kontrol ederek kenara geliyor. İşte sarı kart böyle çıktı. Papi Djilobodji'ye. Dimitrios Pelkas topun başında bu noktalardan Yunanistan Süper Ligi'nde mücadele ederken PAOK formasıyla kaleye yokladığı anlar var.
Ya bak gene geldin ya. Ama şimdi gol atacağız şimdi ama.
Açı dar.
Ama gol atacağız şimdi bak, serbest vuruş kullanıyor Fener.
Sert müdahale sonunda Dimitrios Pelkas direğin üstünden dışarıya.
Az siktir be.
Pelkas
Ne anlamadım. Ne?
doğrudan kaleyi düşündü ancak sonuç yok.
Ne diyorsun oğlum sen, ne diyorsun?
İşte bu açı topun dışarıya gittiği an.
He?
O da diyor ha?
Ne diyorsun oğlum sen ya?
Bak kuşum diyor.
Skoru 1'e getirmişti. Günay.
Sakız nerede sakız? Şş, sen sakızın yanına git hadi. Kime diyorsun kime? Sakızın yanına git.
Kafayı vurdu. Ahmet Yan koşuyor. Karabıyık. Djilobodji. Luis Gustavo.
Hayır hayır.
Taç. Gaziantep temsilcisinin
Alex. Şş.
Pavel Olkowski. Kevin Mirallas. Orada müdahale geldi. Doğru atılan uzun toplar var.
Hadi Ege'ye git hadi. Hadi Ege'ye git. Şş. Ya kızıyorum sana, kızıyorum bak, izleyemiyorum ama.
Filip Novak.
İzleyemiyorum maçı, izleyemiyorum maçı.
Tisserand. Serdar.
Oğlum ısırma lan telefonumu. Şşt.
Serdar'dan Cisse'ye doğru. Papi Cisse gelmedi ona. Güray dokunuyor. Güray Vural, Amadei Vetri. Yeniden Güray'a doğru. Taç Fenerbahçe'nin Nazım hemen kullandı. Luis Gustavo. Topu sakladı, yerde kaldı, faul. Mert Hakan. Mert Hakan. Mert Hakan Yandaş.
Oğlum ne yapıyorsun lan?
Marcel Tisserand. Papi Cisse vurdu kafayı. Ancak sonuç yok. Gustavo. Nazım. Papi Cisse.